Kadın D J'ler evet şu an çok tercih ediliyor ve ben hep kadın öğrencilerime de onu söylerim mesela. Evet, senin bir erkekten iş alma ihtimalin çok daha yüksek. Yani diyelim bir iş var, evet kadının iş al ihtimali buralarda ama bu sefer bu bir sorumluluk taşıyorsun burada. Niye? İnsanların şunu dememesi lazım. Evet, kız güzel. Kız güzel giyiniyor, işte e, seksi, işte e, o yüzden sahneye çıkartıyorlar.
Evet.
Algısını kırmak için, yani burada bir cinsiyet ayrımcılığı yapmıyorum ki kadınların ciddi bir pozitif ayrımcılığı var burada. İyi çaldığında bu sefer alacağı iş böyle oluyor.
Kesinlikle öyle.
Ama öbür türlü dalga konusu oluyorsunuz, burada oluyorsunuz.
Tabii ki bu ekipmanlar e, apayrı bir duygu yaratır. Her şeyden önce bir motivasyon yaratır. Ama ben hep onu söylüyorum. Ekipman bana göre yeteneğin her zaman arkasında kalan bir şey. Yetenek varsa o adam parkeye vurarak bile müzik yapar, kaydeder, bir şekilde yolunu bulur.
Ve böyle bir yeteneği olduğunu düşünüyorsa da mutlaka eğitim alsın. Nereden alıyorsa alsın. Yani bu o yeteneğini evet abi daha az yesin, az sigara içsin. Anlatabildim mi? Az gezsin, gitsin o parayı eğitime harcasın.